Arkadaşlar burada hatırlıyorsanız bir tane ev yapmıştım. Canlı modda girmeye çalışacağım demiştim. Şimdi de dememiştim ama uydurdum şimdi. Orayı yapabilecek miyiz arkadaşlar? Bal kabaklarına bakmayın ama. Ben bunu koyacağım. Bal kabağı. Atlamak biraz zor diye şeylerin üzerine. Bu benim korunaklı olduğu için başka bir giriş yapacağım ama bildiğim için oradan girmeyeceğim. Neden? Çünkü çok kolay olur. Buraları tabii ki de bildiğiniz gibi de koyacağız. No. Hayır. Ha. Tabii ki de lav koyacağım. Dur Allah. Buradaydı lav. Lav kovası. Arkadaşlar bir de şu anda ben Bedrock'ta oynuyorum. Bak. Kar yazın. Alıp buraya koyun. Kardan adam yapmayı bil- biliyorsanız izlemeyin. Böyle ah kardan adam. Ama şu anda işe yaramadığı için öldürdüm. Arkadaşlar buraya geçmek epey zor. Bir de buradan yukarı çıkacağız. Bu setleri alacağız. Zor moda geçeceğiz. Zombi öldüreceğiz. Oo. Daha ne yapacağız? Tahta tahta olan her şey hepsini kaldıracağız. Bu da bomboş olacak buranın. Lan. <laughs> Lan ne oluyor? Ha, aldım. Bu sefer de elmastan olsun lan hepsi. Hepsi elmastan. Aynen. Elmas benim için daha iyi. Sizinki hangisi yorumlara yazın. Bakalım. Hah. Şurada. Gel bakayım. Sen de gel bakalım. Kapat. Şimdi gel bakayım kılıcım. Elmas kılıcım benim. Envanterimde varsın iyi ki de. Bu. Yaptım. Arkadaşlar bekleyin.
Tamam, geldim ben anneciğim.
O neydi? Ha, bir şey yokmuş. Ben de gözümü kapatayım dedim de. Yok bir şey arkadaşlar, bir yere gitmedim. Gözümü kapat. Lan paçalı bu. <laughs> Kes. Ama belli. Elmas kılıç. Benim tahtam. Senin tipin bayağı garip yalnız. Kusura bakma ama tipin garip.
Valla biz çıkarken oradaydılar. Biz geleli bir yarım saat oldu. Bilmiyorum kalktılar mı kalkmadılar mı yani.
Bak. Yuh. Bu ne ya?
Gerizekalı bana falan konuştunuz falan da dedim ki ne konuşalım dedim. Bir şey yok. Ondan sonra bilmiyorum bana çok kötü davrandı falan, böyle çok garip davrandı. İşte hiç tanımadığı birisi gibi davrandı falan. Ya dedim ki yani bir şey yok dedim yani hani sana ne yani kötü dedim ne, ne için öyle davrandı?
Arkadaşlar hemen şuraları şöyle biraz tahta olmayan bir blokla kaplayalım. Ha, altın. İşte. Şuralara gelmesin diye. Hemen kapatalım. Kapattık.
Bir de buradan geçeceğini düşünmedim. Lan hayır. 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 Oh. Durdu. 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 Bakalım. Arkadaşlar canlı moda alacağım. Bekleyin. Şuradan geçeyim, canlı moda alayım. Ne kadar? Bir de yanlardan geçmek yok arkadaşlar. Buraları koyalım. Ne oluyor? Arkadaşlar telefon kastı. Şuraya da koyduk mu? Tamam. Tamamdır. Şimdi alıyorum. Kapıyı kapatmadım. Hayatta kalma. Mıh. Hop. Hayır. Bütün eşyalarım gitmesin. Hmm. Burası çok kolay. Kırıl. Hadi kırıl. Aynen. Bir şey bile olmadı. Yes. Oh. Şimdi de geri döneceğim ben. Yes go. Hadi hadi.
Bize buna. Lan. Hayır. Ana yaratıcı mı? Lan ölün ya. Zaten her yapmışsınız. Golem. Lan be golem. Öldü. Heh. Aklıma bir şey geldi. Herkes yapıyor. Bakalım burada olacak mı? Ama boş ver. Devam edelim bu yine. Hı. Oldu. Tam istediğim şekilde. Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Devam gelsin istiyorsanız yine gelecek. Yine aynısını tekrar yapacağım. Görüşmek üzere ve bay bay.